Aslı bütün bu şeye rağmen çok az konuşuyor bu programda. Ee, şimdi Blue T V'de ikiniz beraber e, deneme çekimi diye bir iş e, yapıyorsunuz ama e, bende de var hatta e, Blue T V'deki bu işin e, fragmanı, bir görebilir miyiz onu?
Evet. Evet.
Ya bayıldım buna, çok güzelmiş ya.
İzleyin.
Ya ne zaman bu yayınlandı fark?
Yayınlandı. Altı bölüm yayınlandı.
Altı bölüm yayınlandı, o kadar haberim yok.
Evet.
Halbuki izliyorum Blue T V'yi, yani şeyim, aboneyim.
Evet. Evet. Yani tek sezon olarak yazdık biz bunu.
Hı hı.
İkinci sezon için şu an hani böyle netleşmiş bir tarih bir şey yok.
Hı.
Ama tamamen on beş dakikalık içerikler. on beş dakika bölümlerimiz. on altı dakika hani en uzunu.
Hı.
Ee, öyle sektörün e, birazcık işte sektör taşladığımız bir iç sıkışmasından doğan bir yazım süreci oldu. Ben de ilk kez e, senaryo yazdım. Yani böyle bir denemem oldu.
Ha bu aa, senin senaryon.
Evet, yani ben ve bizim yönetmenimiz.
Ve bu sürekli audition'lara gidiyor.
Evet, her bölüm farklı bir işin audition'ına gidiyor.
Evet. Hı hı.
İşte bir bölüm yaz dizisinin audition'ına gidiyor dijital platforma. İşte bir bölüm e, e, işte onu isim veremeyeceğim ama hani daha işte dram, dramlar yapan, dramalar yapan e, televizyon dizisi e, audition'ına gidiyor.
Hı.
Bir bölüm bağımsız film audition'ına gidiyor. İşte bir bölüm bir YouTube e, kanalının bir programına, talk show'una katılıyor filan. Oradaki şeyler işte başına gelen ufak tefek minik mobbingler.
Müthiş. Peki sen e, iki okul bitirdin. Hem evet. Müzik bitirdin hem oyunculuk bitirdin. Niye bitirdin? Ne oldun sen?
Yok, oyunculuğu bitirmedim.
Bitirmedin.
Yarıda bıraktım. Evet.
E, me- mezun oldu yazıyor benim öndeki.
<laughs> Mezun olmadım. Hayır, müzikten mezun oldum.
Ha.
Ee, sonra
Niye ondan sonra sanki mezun olmuşsun gibi benim önümdeki notta yazıyor?
vallahi mezun olmadım. Her yerde de söylüyorum.
Unuttun mu acaba? Yok, hayır.
Unutmadım da yani şöyle oldu aslında. yirmi, e, yirmi iki yaşında ben yeniden üniversiteye hazırlanmaya başladım. Müzik e, bir yandan işte piyano dersi veriyorum, cello dersi veriyorum falan Ankara'da çocuklara.
Bir arada Ankara'da Güzel Sanatlar Lisesi var.
Evet, evet.
Ama o tarihlerde herhalde bu yeni bu Güzel Sanatlar Lisesi falan böyle.
Yok değil. Hayır. iki bin yani ben iki bin, iki bin üç girişliyim güzel sanatlara. Ankara Güzel Sanatlar.
Öf, işte bu da benim yaşımı ortaya çıkaran bir şey.
Yani ama.
Yani ben bunlar yeni deyince ben hemen yetmişler, seksenler, doksanları falan söz ediyorum.
Ha, efendim. Hayır.
Bu iki binden sonra bunlar açıldı tabii. Eskiden yoktu. Güzel Sanatlar Lisesi diye bir şey yoktu ben.
E benim ablam da Güzel Sanatlar Lisesi mezunu. Benden beş sene.
Tamam anladık, keselim.
<laughs> doksan.
Ablan kaç doğumlu ki?
E ablam seksen dört, seksen beşli.
Ah çok yazık. Yaşıyor mu?
Yani çok da yeni değil yani.
Yani bu... Yaşıyor.
Çok da yeni değil. <laughs> Ama tabii bir Hacettepe Konservatuarı gibi öyle hani.
Ama biz onları biliyoruz canım.
Öyle değil hocam. Yok değil değil.
Evet.
Öyle değil. Daha yeni tabii ki.
Ben İstanbul'da konservatuvara gittiğimde kaç senedir daha açıktı. Yeniydi. Daha ilk mezunlarını vermişti.
Peki tamam. Tamam.
Daha yeni mezunlar ver, vermişti. Onlara bakıp biz şey diyorduk. Ha bunlar buradan mezun olmuş. Demek ki ortada bir okul var diyorduk.
<laughs> Doğru.
Evet.
Şu okulları çarpıştırmasanız.
Ya evet yani.
Çarpıştır, hiç çarpıştırmadım. Onun için söylemiyorum. Ben sadece...
Hayır, ben de Avcılar Endüstri Meslek olarak. <laughs>
<laughs> Biraz
Ha?
<laughs> Biraz alınıyorum.
Seninkisi ama en havalı görünüyor canım. En proleter ve hoş. Evet.
Evet.
Peki sonra oradan mezun olmadın.
Sonra, sonra mezun oldum.
Neden böyle oldu?
Neden böyle oldu?
Neden olamadın yani? Ne oldu da?
Evet, o kadar haklısın ki. <laughs> Ben de bunu düşünüyorum bazen.
Yani <laughs> neden böyle oldu? Çünkü o arada arada düşünüyor musun yani? Şöyle, ama şöyle mi oldu tabii? Hayata karıştın falan filan. Çünkü orada zaten mezun olunmuş, zaten bir üniversite şeyi var zaten.
Evet. Oğlum ben okulu bıraktım. Ya ben okulu bırakıp İstanbul'a geldim.
Hı.
Çünkü zaten yirmi dört yaşındaydım ve e,
Zaten yirmi dört yaşındaydım derken nedir bu yirmi dört yaşında?
şöyle yani ay değil ama <laughs> biraz gerçekten şey oldum.
Belinin ağrıdığı, yan ağrılarının başladığı falan mı?
Yani zaten sekiz sene bir sanat eğitimi aldım. İşte oyunculuğa girdim. Zaten işte bir buçuk sene hazırlandım. İki sene orada devam ettim. Okulda bir takım problemler yaşadım. Ve artık bir şey İstanbul'a gelmemi söyledi bana. Yani İstanbul'a git ve e, öğren, gir yani sahnede piş e, dedi. Ve biraz e, açıkçası her zamanki gibi iç sesimi <laughs> dinledim.
Bu sanatçıların kariyerlerini dinlerken e, bu şey düşünüyorsun bunlar bir akıl hastalığı var mıdır acaba diye yani.
Öyle. Tabii tabii.
Ha?
Heyecan var.
Geliyor mu aklınıza yani böyle bir şey? Değil mi? Hep böyle bir köşelere çarparak, duvarlara çarparak geliniyor yani her şey. Oo, bana biri göründü.
Evet, esti yani bayağı esti.
Yani bir esti böyle biri göründü.
Evet.
Bu, o, onun da rüyasına giriyor, o kalkıyor filan öbür bir, yani ha.
Bende de. Ama o benim tek vukuatım. Yani otuz yılda bir olabilir.
Ama bunda da bunda da bir şey var yani mesela İstanbul, yani bir İstanbul'a geliş anlatılıyor, anlatıyor. Sanki diğer bütün İstanbul'a gelenlere uçak bileti gönderilmiş gibi. Yani onunki böyle bir şey.
Bu arada bir sırt çantasıyla ve cebimde beş kuruş param yokken geldim. Hani öyle şey de değil, gel bir tanem burada biz sana otel odan hazır. Öyle gelmedim elbette yani.
Ya öyle bir bak işte müthiş bu. Müthiş bu bir sanat.
Evet, İyi ki gelmişim.
Bana bir şey göründü.
Evet, sırt çantam.
İstanbul'a gitti. Ve inanamazsın bir sırt çantası.
Evet.
Evet. Aylarca deve üzerinde yolculuk yaptım İstanbul'a.
O kadar değil.
<laughs>
Ben çok zorluk çektim Okan Bey.
Ee, ha evet. <laughs>
<laughs> Yani böyle işte artık tamam dedim.
Peki sonra da acayip bir kariyer gelmiş yani herkesten fazla çalışmışsın şekerim.
Ay evet çalıştım.
Yani şimdi bak orada ne kadar çok iş var. Ee, bir de o oradan hemen almışsın en iyi Antalya'da Altın Portakalları. Ondan sonra gelmişsin işte Blue T V'deki Podakto. Ondan sonra yine e, Heykel mi isimli belgesel hazır. Sonra iki bin yirmi üçte Netflix'teki şu anda yayında Oregon'dasın.
Evet.
Blue T V'de deneme çekimindesin. Nedir? Borcun mu var? Nedir bu? Ne, ne oluyor? Böyle bir akıl hastası çalışma. Evli misin?
Evliyim.
Yapma ya.
Ha?
Peki kaç senedir?
Yani iki...
Kocanı da işe gönderiyor musun sabah?
Kocam menajerim.
Ha kocam benim. Ay evet.
İşin kötüsü. <laughs> Yani evde bütün gün iş konuşuyoruz biz.
Evet. Çocuk var mı?
Evet, iki bin on yok.
Yok.
Evet. iki bin on sekizde evlendik.
Çok olmuş.
Ee, evet oldu.
Evet, beş sene.
Yani ya mümkün mertebe işte bir şekilde kendi işlerimi yapmış gibi de oldum aslında.
Neler beş senede insan ya. Hı.
Yani televizyon dizisi çok yapmadım. Hiç yapmadım neredeyse. Yani Yalan Dünya'ya işte konuk olarak Gülse'nin şeyi üzerine gelmiştim.
Hı hı hı. Hı hı.
Zaten İstanbul'a geliş hikayem biraz da öyle oldu yani. Hani Yalan Dünya'da oynadım. Sonra burada çalışmaya başladım. Burada müzik dersi vermeye başladım derken filan seslendirmeye başladım derken devamı geldi. Biraz kendi işlerimi işte yazdım. Ee, böyle fikir annesi oldum Heykelmi'nin filan öyle devam etti. Tiyatro yapmayı hiç bırakmadım. Tiyatro yapmayı evet yani işte moda sahnesiyle başlayan, sonra craft'la devam eden ve sonra işte hamiyetle de bir şekilde hala hayatımda olan.
Evet. Müthiş. Hı, müthiş.